Şu anda kaldığımız kasabadan ayrılıyoruz. Sabah saat 6.30 kahvelerimizi aldık. Büyük bir benim için Yosemite'ye gidiyoruz. Yosemite benim Amerika'da görmek istediğim ilk yerlerden geliyor. Hatta ilk yer diyebilirim. Bugün o erken kalktık. Normalde 2 gün ayırmıştık ama bakalım 2 günde Yosemite bitmez. Yosemite'yi gezmeye bir hafta bile yetmez de 2 gün gezmeyi planlıyoruz. Yakında otel bulabilirsek çünkü National Park'tan yakında otel bulmak gerçekten çok. 100 kilometre ötede otel bulabiliyoruz. Karşıki dağlar falan full kar olduğu için hava çok soğuk. 2 derece. Eylül ayındayız. Yola erken koyulduk ve üşüyoruz. Hava çok soğuk. Lukman, you can pass. Vallahi geçebilirsin dedi. Sabah saat 7 olduğu için. Zaten ödemeyecektik para. Çünkü bizim parka giriş kartımız var. Burası 24 saat açık. Gece gelsen de ödemiyorsun. Ya da bazen kutucuklar koyuyorlar ödeme yapman için. Parka gelsen lütfen ödeme yapmayı unutma diye. İnsanlar kendi ödeme yapıyor ama buraya gelenler genelde yıllık kart aldığı için Türkiye'deki müze kartı gibi yıllık kart alıyorsun. Bütün bakanlığa bağlı, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı yerlere giriş yapıyorsun. Burada da Amerika'nın National Park kartı var. Bütün National Parklara, doğal parklara ücretsiz giriş yapabiliyorsun. Daha önce bir sürü yere girdik. Şimdi de Yosemite'deyiz. En meşhur National Parklarından biri. Amerika'nın 3. National Parkı. Burası da yani dünyada ikonik olmuş bir yer. National Park deyince insanların aklına direkt Yellowstone ve Yosemite. İklim direkt değişti. Tamamen yeşillik. Dağın öbür tarafı tamamen kurak topraklar. Burası ise yemyeşil ve Eylül olmasına rağmen dağlarda hala kar var. Yolda giderken her zaman dikkatli olacaksınız, yoksa bunlarla karşılaşabilirsiniz.
Yosemite'nin en büyük özelliklerinden biri de %95'inde vahşi yaşam var. Kendi özgü bir ekosistemi var. Hayvanlar ve iklim olarak. Burada ayı, ceylan popülasyonu çok fazla. Puma. O yüzden her zaman dikkat etmeniz lazım. Ve akşamları genelde araç kullanmamaya dikkat edin. Biz neredeyse Yellowstone'da geyik ezecektik. Yani biz giderken önümüze atladı. Son anda durduk. O yüzden dikkat edin. Yavaş, her zaman yavaş. Aceleye gerek yok. Zaten bu manzarada hızlı gitmenin bir anlamı yok. Manzaranın tadını çıkartın. Şu anda Yosemite Vadisi'ne giriş yapıyoruz. Büyük ihtimalle şu solumuzdaki gördüğünüz kaya El Capitan. 924 metrelik dünyanın en büyük granit oluşumu. 2017 mi 2018'de mi ne National Geographic'in belgeseli var. Alex Honnold buraya free solo, yani ekipmansız tırmanıyor. Çok güzel bir belgesel. Herkese izlemesini tavsiye ederim. Benim de hayalim bir gün buraya tırmanmak. Tabii ki ekipmanla, ekipmansız tırmanmayı cesaret edemem. Çünkü Alex Honnold buraya 8 yıl boyunca hep geliyor. Her zaman free solo tırmanmak için motivasyon bulmaya çalışıyor. Her zaman vazgeçiyor ama daha sonra tırmanıyor. Ve şunu söylüyor. Olimpiyatlara katılıyorsunuz. Altın madalya kazanmak zorundasınız. Kazanamazsanız ölüyorsunuz diye bir cümlesi var. Yani Capitan dağcılar için mükemmel bir tırmanış rotası. Zaten Yosemite'nin en büyük manzara noktalarından birisi El Capitan. Benim de görmek istediğim en büyük granit dünyadaki.
Lower Falls'a yani aşağı şelaleye geldik. Dümdüz yol. Buraya tırmanmaya gerek yok. Ama manzara güzel. Çok fazla yürüyüş rotası var. Şelaleye geldik. Dibine de gideceğiz. Üst taraf gözükmüyor ama. Bir gün ben de böyle olacağım. Şu anda Vernal Şelalesi'ne doğru yola çıktık. Burada Mist Trail var yani. Mist yolu var. Ve Half Dome diye bir yer var. Dağ tepeye çıkılıyor. Half Dome'u yapıp yapmayacağımızı bilmiyorum ama şelaleye kadar gitmeyi düşünüyoruz. Buradan 3 saat 51 dakika gösteriyor. 7 mile 11 kilometre falan. Geliş de o kadar olsa yani bir 21-22 kilometrelik bir yol. 8 saat sürecek. Ama Half Dome'a gidersek şelaleye kadar gidip daha sonra bakacağız ona. Bir de öğlen saat 12.30 oldu. Hava kararmadan aşağı inmek gerekiyor. Hava da 7'yi 10 geçe falan kararıyor şu anda. Burası trafiğe kapalı. Arabayı arkaya bir yere park ettik. Buradan yolculuğa başladık. Vernal ve Nevada şelaleleri. Burada yürüyüş yollarının kilometreleri var. Half Dome'a gitmek istiyoruz ama Half Dome kapalı olabilirmiş. Orada bir tane yazı gördük. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. En uzak noktada tam 340 kilometre. Yani Yosemite'nin toplam yürüyüş rotası 1200-1250 kilometre arası. Çok fazla yürüyüş rotası var. Söylemiştim daha önce. Ve bir yerlere gitmek istiyorsanız gerçekten yürümeniz gerekiyor. Yollar böyle yani. Araç veya bisiklet kabul etmiyorlar. Çünkü zorlu parkurlar mevcut.
Bir 20 dakika tırmandık. Böyle bir köprüye geldik. Kanyonun karşı tarafına geçeceğiz. Buradan böyle devam edeceğiz. Çok güzel bir manzara. Alttan da şelalenin suyu akıyor. Narwhal ve Nevada Falls Half Dome kapatılmış. Kaya düşmüş sanırım. Yalan söylüyorlar. O yüzden burada bir tane de gözcü koymuşlar. Geçmesin diye. Şuradan başka şey var. Diğer yoldan. Nevada şelalesinde 2.4 mile diyor. 0.6 diyor. Yolumuzu uzatacak ama gitmeye değecek gibi. Normalde burası winter, kışın kullanılıyormuş. Mecburen bu yoldan devam edeceğiz. Bir saate yakın oldu tırmanalı. Yukarı çıktıkça hava soğuyor. Yanımıza kola, ve yeterince su alın. Hey, how are you doing?
Good, how are you?
Yiyecek almayın diyorlar yanınıza. Kokan şeyler kesinlikle taşımayın diyorlar. Bu yalar var çünkü buralarda çok fazla ayı ve yırtıcı hayvan var. Ayılar kokusunu alırsa sizi rahatsız edebilirmiş. Kesinlikle yiyecek bir şey getirmeyin. Vallahi levhalar öyle söylüyor. Vernal Falls'un Clark Point yerine geldik. Şöyle bir şelale. 4 kilometre yakın yürüdük. Vadinin aşağısından yukarı doğru. Nevada Falls'a gelmek üzereyiz. Yol tamamen kayalıklara döndü. Yukarıdan da sular akıyor. O yüzden yol biraz çamurlu. Ama gerçekten şu manzarayı görmeye değer. Ortalama bir 6-7 kilometre yürüdük. 1,5 saat. Vadiden zigzag yapa yapa çıkıyorsun. Neredeyse dağın tepesine geldik. Çok bir şey kalmadı. Ama gerçekten çok güzel bir şey geldi. Valla biz Half Dome'un yarısına kadar tırmandık Nevada Falls'tan sonra. Kimseyi görmedik. Bir tane adam geldi sonra, sordum ona. Half Dome'a dedim permit gerekiyor mu? Evet dedi, gerekiyor dedi. Ondan sonra ve dedi lottery dedi çıkıyor dedi. Başvuruyorsun dedi.
Loto çekiliyor. Öyle dedi iş yapıyorsun. Ben dedi uzun zaman önce aldım dedi. Ve 6. defa tırmandım dedi. Eğer dedi yok dedi orada dedi bir tane koruyucu var dedi. Ranger var dedi. Kesinlikle dedi senin çıkmana izin vermez dedi. Buradan bir 5 kilometre daha yolumuz vardı. O yüzden gitmenin bir anlamı yok. Half Dome yalan oldu. Başka bir zamana. Ama Nevada Falls'u görmüş olduk. Şu anda da hafiften geri dönüyoruz. Zaten saat 3'ü geçti. Şu anda dönsek bile yani 5'ten önce dönemeyiz. Yolda böyle. Şöyle göstereyim telefon. Şöyle bayağı bir yol bozuldu yani. Nevada Falls'a kadar biraz daha iyiydi de Nevada Falls'tan sonra Half Dome yolu bayağı bir bozuk. Sonra gidemedik. Biz de burada bacaklarımızı suya sokuyoruz. Ama su gerçekten buz gibi. Hava soğuk olmasa yüzülür ama soğuk. Telefon falan biraz çekiyordu. Half Dome'a baktım. Half Dome'a Mart ayında 300 kişilik kota açılıyormuş günlük olarak. 225'i günlük yürüyüşçüler, 75 kişi de kamp yapanlara. Ayrıca günlük de kota açılıyormuş. Şöyle iptal edenler veya gelmeyeceğini söyleyenlere kota açılıyormuş. Onlar da 2 gün önceden başvurman gerekiyormuş. Hafta içi daha fazla şansın olur diyorlar. Ve 2 gün önceden başvurman lazımmış. Bu akşam deneyeceğiz ama büyük ihtimalle bulamayacağız. Ama seneye Mart'ta belki de lotoya katılırız. Çünkü çok fazla dünyanın her tarafından insanlar geliyor. Sırf Half Dome için bayağı bir meşhur hiking rotası. Bu dağın arkasında olması lazım. Buradan bir 3 saatlik daha mesafe var. Toplam 5 saatte tırmanıyorsun. 5 saatte de geri geliyorsun. Şelaleyi gördük işte. Şu anda Nevada Falls'u bitirdik. Telefonun şarjı bittiği için video çekemedik. Şu anda Glacier Point, yani Glacier manzara noktası var. Oraya yürüyerek de gidiliyor ama bayağı bir uzak diye geri döndük. Telefonun şarjı. Akşam hava kararıyor. Oraya doğru yola gidiyoruz. Şu anda araba 1 saat gösteriyor. 45 kilometre. Oradan da daha sonra büyük ihtimalle bir tane otel bulduk. Burayı 70 kilometre uzaklıkta, 70 kilometre uzaklıkta kalıp yarın sabah erkenden tekrar buraya gelip ilk işimiz Upper Falls, yukarıdaki şelaleye tırmanacağız. Daha sonra başka şelaleler ya da yürüyüş yollarına tırmanmayı düşünüyoruz. Önümüzdeki 40 kilometre, 38-40 kilometre böyle dimdik tırmanacağız. Ondan sonra Glacier Point'e doğru. Herkes gün batımını izlemeye gidiyor. Bir de gün batımına doğru gidiyor. Saat 5.30, 7'ye 7 geçe falan güneş batıyor. Oraya gidene kadar hatta 6'yı bile geçer yani. Çünkü çok virajlı yol, bir de dar bir yol. Sağda El Capitan'la beraber herkes yani her fotoğraf çekiyor. Herkesin burada çok fazla destinasyon olduğu için herkesin favori yeri farklı. O yüzden bütün otoparklar dolu, bütün herkes belli bir rotaları tırmanıyor. Zaten Kaliforniya'da yaşayanlar burayı defalarca gelip tırmandıkları için ben Instagram'da bir tane adam takip ediyorum. Adam her hafta Yosemite'ye gelip farklı bir rotadan tırmanıyor. Her hafta yani bir rota buluyor. Çünkü çok fazla destinasyon var. Keşke batı yakasında yaşasam, California Daha yani Yosemite'ye yakın bir yerde yaşasam ben de her hafta tırmansam yani gerçekten, çünkü öyle bir manzara yok. Kameradan nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama Yellowstone'la kapışır. Yellowstone'dan bile iyi olabilir. Şu anda da zaten tünel manzarasına, meşhur tünel manzarasına doğru gidiyoruz. İnsanlar burada fotoğraf falan çekiyor. Tünelden dönüşte çok güzel bir manzara oluyor. Tüneli de zaten kırmışlar, bırakmışlar. İçine restorasyon yapmışlar, ışık koymuşlar. <clears throat> Bir yere geldik Glacier Point'ten önce. Washburn Point gibi bir şeydi sanırım ismi. Öğlen çıktığımız şelale. Buradan aşağı yürüdük. Ondan sonra buraya geldik. Şu öbür şelale kapalıydı sanırım. Çok güzel bir manzara var. Şöyle. Bütün Yosemite ayağımızın altında. Bu Clark buranın ilk gölcüsüymüş. Burası buzul çağından önce böyle bir şelaleler yokmuş. Buzul çağından sonra oluşmuş. Yani Niagara Falls'un orada buzul çağının zamanında 300 metrelik bir buz olduğu tahmin ediliyor. Bu da öyle yazıyor. Şu şelalenin orada. Çam ağaçları olduğu için çok gözükmüyor. Şurada da bir tane şelale var. Normalde oradan Glacier Point'e gelmek istiyorsan şuradan şöyle yol var. O yoldan şöyle patika yoldan böyle geliniyor. Bir 7-8 kilometre daha devam ediyor. Şöyle vadinin içinden. Arabayla gelmeyi tercih ettik. Hava kararmaya başladı Ay tepede. Bir tane harita var. Yosemite Valley'den Glacier Point <clears throat> arabayla 1,5 saat 48 kilometre diyor. Biz de hemen hemen aynı sürede geldik. Yosemite'nin yapılacak şeyleri var. Map var. Burada Glacier Point'in jeoloji şeyleri falan var. Hemen hemen her şey Wawona diye bir yer var. 45 dakika. Burada çok fazla yer olduğu için buradan böyle Glacier Point'e doğru gidiyoruz. Asıl Glacier Point'e geldik. Hemen hemen her şeyi burada gösteriyor ama arkalarda kalıyor. İnsanlar burada manzarayı izliyor. Güneş öbür taraftan battığı için güneşin batışını tam olarak izleyemiyoruz ama manzarayı izlemeye değer. Biz bugün şu Half Dome'a tırmanmaya çalıştık da permit iznimiz olmadığı için, izin alamadığımız için tırmanamadık. Arkadaşlar şu gördüğünüz manzara, yani Yosemite Valley'nin manzarası. O kadar ülkeye, o kadar şehre gezdim. Yani dünyada gördüğüm en güzel manzaralardan biri. Gerçekten buradaki herkes sadece şu dağları izliyorlar yani. Görüyorsun. Yani şu vadi dünyanın en güzel manzarası. Güneş buradan batmamasına rağmen onlarca insan, hatta yüzlerce insan burayı bekliyor.
Şu anda Yosemite'ye gidiyoruz. İkinci gün. Batı kapısından gireceğiz. Yollar o kadar dar ki köprü var. Köprü tek geçişli. Kırmızı ışık var. İlk önce yeşil yanan geçiyor. Daha sonra bir 5 dakika duruyor bu olay. Daha sonra karşıdan gelenler geçiyor. Biz duruyoruz. O kadar kanyonun içine yapılmış ki yollar. Tek şerit, tek köprü. Mesela şu yollara bakın. Birazdan bir köprüden daha geçip karşı tarafa geçeceğiz. Önceden karşıda yol varmış ya da yeni yapılıyor bilmiyorum. Ama dağlar da çok yüksek olduğu için buralar yol yapmak gerçekten çok zor olmalı. Öyle devam edelim. Öbür köprüyü geçince zaten bir tane daha köprü var. Karşıya geçeceğiz. Dün gece saat 10'da bu yollardan geri döndük. Otele geçtik. Yosemite'ye bir 60-70 kilometrelik bir otelde kaldık uzaklıkta. O yüzden bu yolları dün gece karanlıkta geçtik. Şimdi aydınlıkta geçiyor. Sabah saat 8.30. Yollar eski. Zamanında yapmışlar. Amerika'da her şey eski. Yeni bir şey yok. Ve biz geçtikten sonra bu bekleyenler geçecek. Yollarda böyle zikzaklı bir Yosemite'ye doğru tırmanıyoruz. Yosemite biraz tepede kalıyor. Rakım 2900 falan olması lazım Yosemite Kanyon'dan sağlı sollu. Bazen inişli bazen çıkışlı. Dün gece inmiştik, bu gece çıkacağız ama. Şu anda Yosemite'ye ikinci defa giriş yapıyoruz. Dün bir şey sormadılar. Biraz sabah erken girmiştik. Bugün de saat 9'u bulduk. Kimlik ve tabii ki yıllık National Park'lara giriş biletimizle beraber.
Howdy.
Hello, good morning.
Thanks. Yeah. No, that's why I have you. Would you like a map?
Yes, please. Thank you.
Enjoy your day.
Bugün map de aldık. Dün bayağı bir yer geldik ama mapsiz olmuyor. Dün map almamıştık. Bayağı bir sıkıntı yaşadık. Map'i birazdan inceleyeceğiz. Şu an araç kullandığım için yollar çok dar. Bir de hayvan falan çıkabilir. Baksana kayıtlı. Yollar böyle. Nasıl bulmuşlar abi yolları? Helal olsun. Hiç anlamıyorum. Can I take a video? Great. Ve tünel manzarası, Yosemite Vadisi, solda El Capitan, sağda Glacier Point. Dün Lower Yosemite Falls'a gitmiştik aşağıdaki. Şimdi Upper Yosemite Şelalesi'ne gidiyoruz. 3,5 mile diyor. 3,5 mile normalde 5-5,5 kilometre falan. Dağın patikasından doğru böyle yukarı doğru çıkacağız. Bu rota biraz daha zorlu. 3 saat falan gösteriyor Google'da. 3 saat gidiş, 2,5 saatte geliş, 5,5 saat falan sürecek büyük ihtimalle. Yol buradan böyle devam ediyoruz.
Yol Nevada şelalesinden daha zorlu. Sadece tırmanıyorsun dik. Yani zikzak. Zorluk derecesi gerçekten ortanın üstü. Kondisyonunuz yoksa tırmanmak zor olabilir. Vadiden doğru çıkıyoruz çünkü. Direkt yukarı. Umarım göreceğimiz manzaraya değer. 40 dakika falan oldu. Ya bir patika yol var ama yani nefesim çok gelebilir. Adam düştü. You okay? Soralım. Belki yardım ihtiyaç vardır. Biz bu hiking yaparken millet burada çalışıyor. Buraya sadece yürüyerek gelmesi gerekiyor. Bütün ekipmanlarını yürüyerek getirmesi gerekiyor. Taşlardan yol yok. Ay! Zincir de var. Ve vadinin en dibinden doğru çıkıyoruz. Yolumuz böyle devam ediyor. Dün gördüğümüz Lower Şelale'nin zirvesini aşağıdan görmüştük. Öbür şelale daha saatlik yolumuz var. Şimdi zaten manzara noktası var. Oradan da size göstereyim. Şelale, ufak şelalenin yani aşağı şelalenin noktasına geldik. Gözetleme noktasına, akıyor vadiye doğru. Patika bayağı bir zor olmaya başladı. Şu tepeye çıkacağız. Şelale bu tarafta kalıyor. En az bir yarım saat 5 dakika daha yolumuz var. Ve yukarı çıktıkça hava soğuyor. Vadide hava sıcaktı. Şimdi bayağı soğudu. Gerçekten zor bir patika. Ortalama 2,5 saat tırmandık. Bir patikaya geldik. Zaten yol bir buçuk yol iki kayanın ortasından gidiyor. Şimdi boğulduk yani. Manzara yerine doğru gidiyoruz. Ağzımız kurudu. Çok zorlu bir yol. Rahatsız gelmedi. İdmanlıyız. Gene yordu yani. Yolda gerçekten konuşamıyorum. <laughs> Yorucu. Çok yorulduk. Umarım geldiğimize değecek. Şuradan mı gitsem, şuradan mı, şuradan gitsem. Şelale öbür tarafta zaten. Şöyle. Şuradan şöyle komple tırmandık yani. Şu vadinin içinden. Ama değdi. Size öbür tarafı da göstereyim. Looks great. Şelale orada mı? Ne oldu? Biraz kumlu ama asıl yol burada sanırım. Evet, asıl yol burada. İnsanlar burada bekliyor. Buraya güzel merdivenler yapmışlar. Bazen kayabiliyor ama. Ve dik. Ve geniş açı alayım. Alamıyorum. Thank you. Hey. Gelmek istediğim yere geldik. Yol dik. Böyle devam ediyoruz. Aşağısı uçurum ama. Biraz kaygan ve dik. Ufak bir havuz var. Ve ufak tefek pozlar.
Böyle bir şeyler almıştım aşağıdan. Şimdi bunları yiyeceğiz. <laughs> O ayağım bayağı yoruldu. <laughs> Bir şey denemek ister misin? <laughs> Çok mu yoruldun? Bu hayatında yaptığın en büyük tırmanış mıydı? Yoksa daha kötüsünü yaptın mı? <laughs> Gerçekten zorlu bir patikaydı. Gerçekten zorlu bir patikaydı. Ben daha önce buna benzer, ya bundan daha zorunu Peru'da yapmıştım. Aguas Calientes diye bir kasaba var. Oradan Machu Picchu'ya tırmanıyorsun. Bir saat tırmanman lazım. 5'te açılıyor, 6'da orada olman lazım. Çok dikti. Ve rakım daha yüksekti. Tabii Machu Picchu'yu göreceğim motivasyonuyla tırmanmıştım. Normalde burası tırmanış noktası. Burada tırmanan insanlar var. Bayağı sağlam. Bu aşağıdan alayım. Şu aşağıdan. Yolumuzdan şöyle çıka çıka vadiye veda ediyoruz. Aşağıda ince onlar biraz daha şöyle tutacak yer bırakmışlar. Bir iki kişi var tam ortada. Geceyi orada geçirecekler. El Capitan'da. Gözüküyor mu bilmiyorum da tam ortadalar bunlar. Biz de göl manzarasını bitirdik. El Capitan'a son bir bakış atıp bir sonraki durağımda da yola çıkacağız. Arabamız hazır. New Jersey plaka ve devam edeceğiz. Normalde videoyu kapatmıştım ama şu gördüğünüz, ya burası El Capitan. Ya çok belli olmuyor ama ve bu gördüğünüz ışıklar şu anda El Capitan'ın tırmananlar veya tırmanıp konaklayanların ışık. Yani bu insanlar ya yarın buradan aşağı inecekler konaklayıp ya da yarın El Capitan'ı tırmanmaya devam edecekler. Şu anda çok fazla belli olmuyor El Capitan oldu ama ya gördüğünüz gerçekten o insanlar. Bunlar çıldırmışlar. Ama onlardan biri olmak isterdim.